Aslancığım, iyi misin kocacığım?
İyiyim iyiyim. Hep aynı şeyi sorma ya Mehmetciğim. İyiyim yani. Gittim işte biraz dolaştım. Yoruldum. Çocuklarla konuştum biraz.
Oh oh, iyi yapmışsın.
Yorgunum yorgun. Fenayım. Yatalım ya.
Tamam hayatım, benim mutfakta biraz işim var. Geliyorum, tamam mı?
Ha, okey. Ne oluyor oğlum sana? Kendine gel ya. Arkadaş bu ilaçlardan mı oluyor acaba? Yok be kardeşim. Doktor dedi ki vitamindir yani. Niye her şeyde bir tribe giriyorsun? Bozuk mu lan? Olamaz. Böyle bir şey olsa zaten mahkemeye versen kazanırsın. Yani en güzeli uyumak. Vallahi dans etmekten her yerim ağrıdı ya.
Geçti mi Burhanların Kubat'ım?
He geçti geçti, sanki daha iyiyim ya.
Ay niye öyle oldu ki acaba?
Vallahi bilmem ki. Panik atak falan geçirdim ben herhalde. Hem panik hem atak, ikisi birden stres, yorgunluk.
Ay çok sevindim geçtiğine Kubat'ım. Canım kocacığım benim. Sen bana paramı verdin. Yeni sıfır çamaşır makinesimi alacağım ben yarın. Gerçekten çok sevinçliyim yani.
He lafı mı olur kız? Alıyorum ya yarın makineyi. Gel bakayım sen böyle. Anam! Bu neydi ki şimdi ya? Ya insan özel hayat diye bir şey var. Yatak odasında böyle olur mu ya? Rahatsız ediyor ya. Çık dışarı.
Ya niye öyle dedin ki Kubat'ım? Üzdün çocuğu, duygulandı.
Ya makinenin duygusu mu olur ya? Çıktı gitti işte.
Yani işte üzüldü.
Nerede kalmıştık?
Kubat'ım sen şınav falan mı çekiyorsun?
Yok, niye ki?
Ay ne bileyim böyle göğüslerin şişmiş sanki yani.
Yavrum onlar doğal Kubat kasları. Tanımıyor mu, bilmiyor musun sen onları?
Ha, öyle mi?
He öyle. Hoşuma mı gitti?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.